Merhabalar. Ee, bu videomuzda sizlere fiyat farkı, hizmet bedeli, ciro primi ve katkı payı faturalarının sisteme nasıl işleneceğinden bahsedeceğiz. Ee, bunu anlatmadan önce birkaç noktaya değinmek istiyorum. Ee, bundan sonraki faturalarımızın muhakkak panorama sistemine işlenmesi gerekiyor. Ve burada dikkat edilmesi gereken birkaç nokta var. Bunlardan bazıları, burada faturalarımız hizmet bedeli, fiyat farkı, ciro primi ve katkı payı olarak ayrıştırılacaktır. Her kalemin ayrı faturalarda sisteme işlenmesi gerekiyor. Bunu örnek verirsek bir müşterimizden çay faturası aldık ve bunun hizmet bedeli olduğunu düşünelim. Hizmet bedeli çay olan kalemi seçerek giriş yapmamız gerekiyor. Şimdi bu faturanın sisteme nasıl işleneceğinden bahsedelim. Bunun için mobil satış dağıtım bölümüne geliyorum. Alış işlemleri bölümünü açıyorum. Burada görünen alınan hizmet faturası yerine tıklıyorum. Faturaya giriş yapmak için yukarıdaki yeni butonuna tıklıyorum. Hangi müşterimizden aldıysak müşteri kodu kısmından müşterimizi seçiyorum. Misal veriyorum, ben bu müşterimden hizmet bedeli çay faturası aldım. Onun için ürün kalemlerinden hizmet bedeli çayı bulmam gerekiyor. Ürün butonundan büyüteçe tıklıyorum. Tüm ürün kalemlerini görebilmek için ürün kodu kısmına H Z yazacağım şimdi. H Z yazdığımda tüm ürün kategorileri gelecek. Hizmet bedeli çay seçtim. bin liralık bir fatura aldığımı varsayalım. Onun için birim fiyatı kısmını buradan bin yazıyorum. Kaydet butonuna basarak işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Bir de müşterimizden fiyat farkı cips faturası aldığımızı varsayalım. Onun da girişini göstereyim. Aynı şekilde yeni butonuna tıklıyorum. Müşterimi seçiyorum. Yeni butona tıklıyorum. Ürün kısmından H Z yazarak tüm ürünlerimi görüyorum. Fiyat farkı cips keselim mesela. Fiyat farkı cipsi seçtim. beş yüz liralık bir fatura aldığımı varsayıyorum. Kaydet. Yukarıdan da kaydet yaparak işlemi tamamlamış oluyorum. Son olarak bir şeyden daha bahsedeyim sizlere. Hizmet bedeli faturaları yüzde on sekiz, fiyat farkı, ciro primi, katkı payı faturaları da yüzde sekiz K D V ile sisteme kaydedilmektedir.